Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Alanya'nın en güzel noktasındaki daireyi yine ben kiraya veriyorum. Alanya Emlak Takip farkıyla. Dostlar, banko-, balkondaki manzaramız komple Toros Dağları, Alanya İskele manzaramız vardır. Şu şekilde yayla gibi kocaman bir balkonu mevcuttur L şeklinde. Balkonda mangal alanı, şöminesi var, masası var, olduğu gibi büyük göründüğü gibi. İçeriye doğru gittiğimizde bizi klasik eşya desenleriyle çok büyük bir salon karşılamaktadır. Bu dairemiz bir artı bir seksen beş metrekare net kullanım alanı vardır. Salonun içerisinde de şöminesi mevcuttur. Aktif kullanılabilecek şekildedir. Süs değildir dostlar. Aktif kullanabilirsiniz. Bacası falan çalışır durumda. Eşyalarımız bu şekilde orta seviyededir ama tamamen temiz kullanılmıştır. Dairemiz bir memur ailenin dairesidir. Ev sahipleri de çok mümtaz bir ailedir. Burada kliması mevcuttur. Kış aylarında şöminesini yakıp Alanya ve deniz manzarasıyla bu yerin tadını çıkartmak istiyorsanız bu ev tam sizlik dostlar. İçeriye doğru gittiğimizde bir artı bir dairemizin yatak odası bizi karşılamaktadır. Sol tarafta oldukça büyük elbise dolapları mevcuttur. Çift kişilik yatağımız vardır. Yatak başlarında lambader ışıkları mevcut. Şurada bir tane makyaj masası, aynası gibi bir yer var. Bu odamızdan da tekrardan balkona çıkabiliyoruz. Burada da deniz manzarası ve Cebeli Reis Dağı manzarası vardır. Hemen yan taraf bahçedir zaten. Eşyalarımız oldukça temiz. Alanya İskele'dedir. Barlar Sokağı'na, merkeze, sağlık ocağına, Alanya Belediyesi'ne beş dakikalık yürüme mesafesinde. Sağ tarafta gördüğünüz gibi oldukça büyük saklama dolapları, ayakkabılık, elbise dolapları şeklinde ekstra kullanım alanı vardır. Hemen burası ayrı mutfağımız, buzdolabımız, fırın ocağımız, kahve makinemiz ve elektrikli fırınımız mevcuttur. Mutfakta münferit eşyaları kullanabileceğiniz tabaktan çanağa kadar her şeyi var. Aspiratör aktif çalışmaktadır. Ev çok temiz kullanılmıştır. Müstakil bir dairedir. Şehrin gürültüsünden uzak, sakin bir lokasyon istiyorsanız bu ev tam sizlik. Hemen kapı girişinden sağ tarafta duşakabin, tuvalet ve lavabo buradadır. Çamaşır makinesini de buraya koymuşlardır. Oldukça geniş bir hole sahiptir. Dış kapıdan çıktığımız zaman müstakil ev olduğu için dışarıda böyle güzel bir alanı mevcuttur. Şu görmüş olduğunuz alanı da buraya da masa atıp buraya da kullanabilirsiniz. Ortak kullanım alanıdır. Kimin canı isterse kullanabilir. Alanya merkezindeki bu can alıcı noktadaki dairenin bilgileri ve fiyat bilgisini zaten açıklamalara bırakacağım. Telefonum profilde var. beş yüz kırk üç dokuz yüz elli sekiz sıfır yedi altmış bir. Dairemizden yola çıkarken şu şekilde merdivenden çıkıyorsunuz. Üst katında oturan yok.
Girişte üç araçlık park alanı vardır.